Öncelikle selamünaleyküm. Gene bir sıralı maça girdik Helcurt'un ardından. Saatimiz 12.45. Bir de Karina videosu çekelim dedik. Umarım başarılı bir maç olur, güzel bir maç olur. Her şeyden önemlisi inşallah kazanırız. Bilmiyorum yani siz nasıl oynuyorsunuz, oynuyor musunuz Karina, ama ben öncelik olarak her şeyden önce orman itemine daha çok önem veriyorum. Çünkü bir suikastçı olduğu için kasılma ortamı genelde orman oluyor. Yani bu başlarda, ilk dakikalarda diyeyim ben size. <clears throat> Ne kadar seri kasılırsak ormanda, ne kadar 4 daha çabuk 4 olursak o kadar çok kıyıcı oluruz. Bol kirli bir maç olur umarım. Paşa sınırları zorladı. Niye acaba? Paşa çok zorladı sınırları. Bu arada karşıda ne var? Oo, 3 büyücü girmişler. Büyük ihtimalle anlaşamadılar. Genelde olduğu gibi hep. Bizde de anlaşamadılar. Cecilion'la Paşa anlaşamadı. İkisi vazgeçmedi. Kararlılar kararlarında. Fikirlerinde. Neyse, emek vermişsiniz, almayayım. Leslie kırmızıyı almış. Cecilion bir şey yapabilir miyiz burada? Zor. Gitti zaten adam. Neyse, kasmaya gerek yok ya. Daha 2 dakika oldu oyun başlayalım. Biz farmımıza bakalım, kasılmamıza bakalım. Ama 4 olmuşuz kanka, kıyabiliriz yani. Haydi. Haydi. Kaçtığı duruma bak. Neyse, o seni zorlar, sen onu alırsın. Kule altına girdi kanka. Lütfen yani, sen profesyonel bir nişancısın. Sana güveniyorum.
Hemen gidip buff'ımızı alalım. Oo, Cecilion zor durumda kanka, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Çık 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 çık.
Turtle resurrecting soon.
Çık kanka geri.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Kanka buraya girmezler diye düşünüyorum. Kanka beni tutman lazım ama gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya oynarız. Oynarız buraya oynarız. Abi ultin yok mu? Girsene ultiyle. Paşa bas ultiyi.
You have slain an enemy.
Ah, sıçrasını attı ya. Neyse güzel, paşayı çıkardık aradan. Turtle yapabiliriz aslında ya. Kaplumbağa çok işimize yarar şu an.
Has been slain. Ally has been slain.
Oo, baneyi uzak tut kanka, gösterme bizi ya.
An ally has slain
Şimdi gir, şimdi gir, şimdi gir. Gir şimdi. Yakalayamadık mı?
Beside evil, there is justice.
Neyse. Kuleyi deneyelim kanka. Paşa bu ulti atsan orada. Paşa ultiyi bas be. Kanka içeride minyon varken basacaktın.
There is justice.
Alır çıkarım.
Slain an enemy. Enemy has been
Çık kanka çık çık, zorlama lan, çık lan.
Ally has been slain. Enemy double
Oo, Gord geldi. Paşa sen de mi gittin ya? Lütfen ya. Abi alacaksın çıkacağım. Basit ya. Kasmanın yormanın bir mantığı yok. Bir gereği yok yani. Dakikada 5, bu dakikada şov yapamazsınız. Kill alamazsınız kolay kolay. Tuttuğunu koparacaksın, çıkacaksın. Çıktın çıktın, çıkmadın böyle harcarlar adamı. Riske atmanın gereği yok yani. Oynarız buraya gel.
Killing spree.
Tamam.
Aside evil, there is justice.
Mavisinde kanka.
Our turret has been destroyed.
Tamam gitti gitti. Sal abi, zorlama kurban oldum.
Initiate retreat.
Al kanka bunu. Ben ellemiyorum.
There are wonderful things in this world worthy.
Aranızda paylaşın. Yeter ki bizden biri alsın. Karşı başa az feeder gibime geldi ama. Kanka buraya oynarız ya.
Attack! Aside evil, there is justice. Mega kill! Enemy killing spree! Double kill!
Çık kanka çık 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 çık, zorlama, hiç gerek yok.
Turtle resurrecting soon. Initiate retreat!
Hiç gerek yok. Adam burada. Ormanın içinde lan. Ha yakala onu. Kanka.
There are wonderful things in this world worthy of our protection. Monster kill!
Kanka çok tehlikeli şeyler yapıyorsunuz ya.
An enemy has been slain.
Hayranım size. <laughs>
Aside evil, there is justice.
Hemen dur. Dairot. Dikkat Dairot Dairot dikkat.
Your team destroyed a turret. Shut down!
Of.
An ally has slain the turtle.
Dairot yarda geçti.
There are wonderful things of our godlike.
Baneye oyna oyna kanka baneye. Kırılgan. Çok güzel ya.
Aside evil, there is justice. Killing spree! Your team destroyed a turret.
<clears throat>
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Ya artık bu dakikadan sonra hani ormanda kalmanın bir anlamı yok. Sadece buff'ı alıp yardırmamız lazım.
Nothing can stop us.
Ki zaten pek yardırılacak da bir şey kalmadı. 15'e 5 oldu yani. Bayağı bir düştüler. Öbürleri 4K kasmış.
An enemy has been slain.
Şimdi toplanmanın vakti kızlar. Güzel bir fight yapabiliriz artık. Buraya toplanın artık. Destek çık kanka, çık kanka.
Your team destroyed a turret.
Aldın çıktın bak.
Legendary.
Aldın çıkacaksın abi. Kasmanın mantığı yok. Çık kanka çık, zorlama lütfen.
Your team destroyed a turret.
Bekleyeceğiz artık ya. Bana vursun, bana bir şey olmaz. Bak aldın çıktın.
Legendary.
Onu da al. Hadi be.
Aside evil, there is justice.
Salmam kanka.
Stop us.
Seni alıp çıkamayız. Almaya gireriz ama çıkamayabiliriz.
There are wonderful worthy of our turtle resurrecting soon.
Buradan bir farm ittirelim hemen. Bir turtle'ımız daha var.
Aside there is
Şuradan bir kanat çıkalım ya.
an ally Has been slain.
Dyrroth. Yapma böyle şeyler.
Stop us. An ally has slain the turtle.
Neyse.
Aside evil, there is justice.
Senin sıçran vardı değil mi? Oy. Hepsi burada.
Killing spree.
Al. Aa. Niye böyle oldu?
Shut down.
Çık kanka, çık çık çık.
Mega kill.
Al kanka sen bak ya, bende
Wonderful things in this world worthy of our protection.
bak var zaten.
Nothing can stop us. Aside evil, there is justice.
Oy, nasıl yakaladılar lan? Lan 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 oğlum lan.
Shut down.
Çok kötü yakalandık ya. Olmamalıydı sonumuz böyle. Aslında salaklığımdan yakalandım lan.
Our turret has been destroyed. Unstoppable!
İşte çok gaza gelmenin zararları.
Your team destroyed a turret.
Yine iyi gidiyoruz ya, o kadar da kötü değiliz. Ha, karşı biraz oynamıyor gibi sanki. Ya oynamıyor ya oynamayı bilmiyor.
Nothing can stop us. Lord resurrecting soon.
Desteği sen uzaklardasın, ben bunu alayım ya.
This world is worthy of our protection. Monster kill! An ally has been slain.
Beni görün beni.
Aside evil, there is justice.
Kanka onu sal be.
Initiate retreat!
Salar mısın yam yam? Lesley buraya gel, Cecilion gelecek.
Lord!
Ya gene yakalandım bak. Hep ben yakalanıyorum arkadaşlar, bu iş böyle olmaz.
An ally has been slain. Godlike! Double kill!
Oy. Lesley baba coşturuyor.
Shut down! Enemy killing! Shut down!
Oy, birileri arkadan geliyor.
Nothing can stop us.
Ay. Niye böyle bir şey yaptın sen? Lan tutsanız adamı.
You have initiate retreat.
Allah belanızı versin. Lan dedim kaçmayayım, tutarlar. Belki tutarlar. Tutmadılar da ya.
Initiate retreat.
Yakışmadı bu ölüm. Yalnız kasarlarsa sıkıntı hiç. Gaza gelmemek lazım. Uzun soluklu bir oyun olursa karşıdaki Leslie'yi belki bir şeyler yapabilir. Ha, o da belki, bakıyorum.
Aside evil, there is justice. An enemy has been slain.
Geri çekilin kanka bir türlü, hemen girmeyin ya.
Initiate retreat.
Biraz geri çekilin. Kanatlarımız bir geleydi iyiydi.
There are wonderful things in this world worthy of our love.
Şimdi sarıya çıkalım.
An enemy has been slain. Nothing can stop us.
Dairota yardım, Dairota yardım.
You have slain an enemy.
Seni de zorlarım da hiç gerek yok.
Double kill.
Oy Leslie ne yaptın?
Nothing can stop us.
Tamam, o kule de gitti sayılır. Oraya gitmezse buraya gider baba, yapacak bir şey yok.
Your team destroyed a turret.
Ama bir yerler gidecek. Kuleler böyle kalmaz. Şuna da bir tane vurun be. Zahmet olmaz size.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Şimdi tuttuğumuzu koparmanın vakti.
Aside evil, there is
Faşa güzel bir ulti açarsan.
killing spree. Killing spree.
Lan öl lan. Lan öl lan, ulan kaşındık ya. Yemin ederim kaşındık ya.
Enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Bitirin artık kanka.
Triple kill. Wiped out.
Minyon da var.
Your team destroyed a turret.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Lord resurrecting soon.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Victory!
Güzel bir zafer.